Merhaba arkadaşlar. Öğrencilere biliyorsunuz ki 1000 TL'lik bir bayram harçlığı konusu söz durumuydu. Buna birlikte öğrencilerimiz 1000 TL'lik bayram harçlığı başvurusunu nasıl yapar ayrıntılarıyla aktaracağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videoya geçelim. Bayram harçlığı başvurusunu nasıl yapacaksınız? İlk öncelikle E-Devlet'e giriyorsunuz. E-Devlet'e girdikten sonra karşınıza bu şekilde bir arama ekranı çıkıyor. Arama ekranı çıktığında aile sosyal yardım yazdığınızda zaten çıkıyor. Yani sosyal yardım yazdığınızda da yine çıkıyor. Çıkan yerde sosyal yardım başvuru hizmeti yazıyor birinci sırada. Yanında da parantez içinde Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı yazıyor. Buraya tıkladığınızda buradan sonra yapacağınız tamamen doldurmalar size ait. Yani sizin TC kimlik numaranız sizin bilgilerinize ait. O yüzden orayı göstermiyoruz. Çünkü o sayfaya girdiğinizde sizin bilgileriniz önemli. Şimdi ne yapacaksınız? Ama burada sizlere dikkat etmeniz gereken bazı hususlardan bahsedeceğiz. Bu başvuruyu yaparken en alt kısma geldiğinizde not kısmına, yani oradaki başvuruda not kısmına geldiğinizde üniversite öğrencisi olduğunuzu belirtebilirsiniz. Bununla birlikte üniversite öğrencisi olup paraya ihtiyacınız olduğunda yine bu not kısmında belirtebilirsiniz. Çünkü burada sosyal yardım veren kişiler, bakanlık ve hizmet verenler buradaki açıklamaları da dikkate alıyor. Tabii ki bilgileri de dikkate alıyor. O yüzden bunları bu şekilde kendi bilginize göre güzel bir şekilde doldurmanızda fayda var. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.